Suudi Arabistan Pro Lig'de ilk on maçını kazanan El Nassr, El Katsiyah'ı konuk ediyor. İlk yarı golsüz geçildi. İkinci yarıdayız. Basit bir hata geldi kaleciden. Quinones kariyerinin en kolay gollerinden birini attı. bir sıfır önde deplasman ekibi. Ronaldo'nun gole tepkisi. altmış altıncı dakika, bir uzun top. Burada El Nassr savunmasından bir hata daha geldi. Deplasman ekibi ikinci gole gidiyor ve gol geldi. Nandez. El Nassr şokta. İlk on maçının ardından iki maçtır kazanamıyordu El Nassr. Ve bugün de işler yolunda gitmiyor. Burada karar penaltı. Yoğun itiraz, sarı kart. İşte Joao Felix. Burada elle oynama net. Cristiano Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo farkı bire indirdi. Ancak El Nassr başka gol bulamıyor ve evinde El Katsiyah'a iki bir kaybederek liderin dört puan gerisine düşüyor.